Mesaj ve medyalarınızı Google Drive'a yedekleyebilirsiniz. Böylece Android telefonunuzu kaybederseniz veya yeni bir telefon alırsanız sohbet geçmişiniz kaybolmaz. Google Drive yedeklemesi oluşturmak için ilk olarak WhatsApp'ı açın. Diğer seçeneklere dokunup ayarları seçin. Sohbetlere dokunun ve sohbet yedeğini seçin. Sonraki ekranda Google Drive'a yedekle seçeneğine dokunun ve yedekleme sıklığı için asla dışındaki seçeneklerden birini işaretleyin. Her hafta otomatik olarak Google Drive'a yedeklenir. Mesaj ve medyalarınızı yedeklemek istediğiniz Google hesabını seçin veya ekleyin. Hücresel ağ kullanmak tarifenize bağlı olarak veri ücretlerine yol açabileceği için yedekleme bağlantısı olarak Wi-Fi kullanmanızı tavsiye ederiz. Google Drive'a yedeklenen mesaj ve medyaların WhatsApp uçtan uca şifreleme ile korunmadığını lütfen unutmayın. Hesabınızı anında yedeklemek için yedekleye dokunun. Daha fazla WhatsApp videosu görmek için kanalımıza abone olun.